Arkadaşlar katlayıcıları inceleyeceğiz. İkiye katlayıcıları incelemekle öncelikle başlıyoruz. Bu devrelerde çözüme özellikle ilk diyot hangi alternansla iletime giriyorsa orada başlayacağız. Bu son derece önemli. Bakın buradaki diyodumuz, devredeki ilk diyot, mesela pozitif periyot gelecek. Kondansatörün artı kutbu eksi kutbu bu tarafta olduğu için de artı gerilim de zaten şarj olması gerekecek. Dolayısıyla artı periyot geldiği zaman bakın bu diyot iletime girmez. Bu diyot iletime girebilir. Şimdi burada Kirchhoff gerilimler kanununu uygulayacağız arkadaşlar. Nasıl uygulayacağız? Şu çevre yöntemine göre davranırsak eğer, bakın eksi VG artı kondansatör 1 gerilimi artı diyot 1 gerilimi eşittir 0. Şimdi biz bu devre çözümlerinde genellikle diyot gerilimlerini ihmal ederiz. 0,7 voltu çözümü pratikleştirmek için. Burada ne olur arkadaşlar? Bakın eğer bunu ihmal edersek kondansatör 1 gerilimi eşittir VG olacaktır. Bu giriş geriliminin tepe değeri anlamına geliyor arkadaşlar. Buna V giriş geriliminin maksimum değeri dersek kondansatör 1'in bu gerilimin tepe değeriyle şarj olduğunu bulmuş oluyoruz. Peki bu andan sonra ne olacak arkadaşlar? Devrenin ikinci kısmına geçiyoruz. Yani bu tarafına geçiyoruz. Neden geçiyoruz? Bakın kondansatör 1 artısı burada eksisi burada olan gerilimle şarj olduğu andan itibaren bu eksiden dolayı D1 diyodu açık devre olacaktır arkadaşlar. Bizim devremiz nasıl görünüyor bu andan itibaren? Ona bakalım. D1'i açık devre yaptık. D2 diyodumuz ve kondansatör 2'miz arkadaşlar. Şimdi de buradaki çözümlemelere bakacağız. Şimdi burada arkadaşlar bakın. Şu kondansatör 1 biraz evvel artısı burada, eksisi burada olan bir giriş gerilimin maksimum değerine şarj oldu. Şimdi burada elimizde ki giriş geriliminin negatif periyodu var arkadaşlar. Bakın negatif periyot gelecek. Dolayısıyla burası eksi, burası artı. Böyle eğer düşünürsek daha kolay olacak. O zaman arkadaşlar bakın bu diyodun iletime girmesi için artısının burada eksisinin burada olduğu düşünülürse, yani devredeki akım yönü bu tarafa o zaman arkadaşlar. Peki buraya göre bir çevre yöntemi yazacak olursak o zaman nasıl yazacağız arkadaşlar? Bakın yine eksi VG M artı kondansatör 2 artı diyot 2 eksi artı tam tersi olduğu için eksi VC1 eşittir 0. Şimdi arkadaşlar şunu ihmal edeceğiz.
Geriye bizim öğrenmek istediğimiz kondansatör 2 idi. Bunlar karşıya artı olarak geçecek. VGM bu giriş geriliminin maksimum değeri ama aynı zamanda kondansatör 1 de VGM idi. Demek ki arkadaşlar bu 2 VGM olacak. Peki biz bunu çıkışta nasıl göreceğiz arkadaşlar? Şimdi bakın. Şu giriş geriliminin kendisi. Bu bir VGM değerine sahip olan işaretli. Şunu birazcık düzgün çizelim arkadaşlar. Peki şu andan itibaren arkadaşlar kondansatör 2'ye bakacağız. Bakın kondansatör 2'nin artısı burada, eksisi burada. Ve ben eğer osiloskopla ya da avometre ile bunu inceliyor isem, mesela avometre ile inceliyorsam arkadaşlar, kırmızı prob, siyah prob. Bunu hatta şöyle renklendirerek gösterelim. Bir siyah kalem alalım kendimize arkadaşlar. Bakın şurası siyah prob, burası kırmızı prob olsun. Bu durumda bize avometre ne gösterecek? Eksi değer gösterecek arkadaşlar. Bunu da grafik üstünde inceleyecek olursak bakın 2 VGM gibi bir değer göreceğiz arkadaşlar. Şurada. Eksi 2 VGM.